Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Bartu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber koyun shaun Exe'nin evine gideceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir tane video olacağını eminiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada artı 10.000 like bekliyoruz. Like atın, abone olun, yorumlara da koyun shaun exe yazan herkese kocaman bir kalp atıyoruz. Evet arkadaşlar, koyun shaun Exe'nin evi derken koyun shaun Exe'nin lanetli evine gideceğiz arkadaşlar. Ben şu andan çok korkuyorum arkadaşlar. Acaba nasıl bir video olacak? Evet arkadaşlar, hadi uzatmadan videoya geçelim.
Arkadaşlar şu anda arabama bindim tabii ki de, gördüğünüz gibi arabanın kamerası da açık arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın arkaya gösteriyor. Şimdi arabama bindim ve o koyun shaun Exe'nin lanetli evine gidiyoruz arkadaşlar. Bakın arabayı çalıştırdım ve gördüğünüz gibi bakın arabayla gitmeye başladık şimdi. Arkadaşlar şimdi koyun shaun Exe'nin o gizemli ve lanetli evine gidiyoruz. Ama bu yolda gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tehlikeli bir yol. Karanlıktan hiçbir yer gözükmüyor arkadaşlar. Bakın önümüzü bile zor görüyoruz zaten. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu anda gidiyoruz ama yavaş yavaş gitmem gerekiyor. Çünkü arkadaşlar evet. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her yer karanlık. Bayağı gizemli bir yerdeyiz şu anda. Bakın sol tarafımı göstereyim size. Evet arkadaşlar bakın ben de korkudan telefonu bile tutamıyorum. Elim titriyor, fark ediyorsunuzdur. Bakın camdan dışarıyı gösteriyorum size şu anda arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın her tarafı gösteriyorum size, etrafı. Şu anda önümü gösteriyorum bakın camdan gösteriyorum size. Orada bir tane ev var, yeşil bir ev. Acaba bu koyun shaun Exe'nin lanetli evi mi? Galiba evet, o koyun shaun Exe'nin o lanetli evi burası işte galiba. Geldik işte arkadaşlar, konum açık olduğu için çok bilmiyorum. Ve şu anda her yer karanlık. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Her tarafımız karanlık. Ne yapacağız ya? Evet arkadaşlar bakın bir kocaman bir evi var ve bakın görüyorsunuz arkadaşlar evin etrafında araba park edilmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar bunların hepsi koyun shaun Exe'nin arabası olamaz herhalde arkadaşlar. Bakın evin diğer tarafına geldik şu anda. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Bakın burada bir tane boru var. Bu boru ne için acaba ya? Ben de hiç bilmiyorum ki. Arkadaşlar bakın. Evet. Bakın etrafı gösteriyorum size. Burası evin arkası arkadaşlar. Önümüzü de görelim. İyice önümüzü de göstereyim size. İşte bu garip bakın farları açtım iyice, uzun farları. İyice görün diye arkadaşlar. Çünkü ben de önümü göremiyorum gerçekten. Evet şöyle sağa doğru gideyim. Bakın yola bakın arkadaşlar. Çok garip bir yol ve etrafında gerçekten çok gizemli şeyler var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok gizemli bir yol var ve çok gizemli evler var. Umarım karşımıza koyun shaun exe çıkmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın ben şu anda aşağı indim arabadan. Çok tehlikeli şeyler yapıyorum biliyorum ama bakın arkadaşlar burası penceresi. Birazcık sessiz olalım arkadaşlar. Burası işte koyun shaun Exe'nin evi. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Burası... Ay koyun shaun exe!
Kaç kaç. Arkadaşlar gördünüz mü? Koyun shaun exe bana saldırdı. Arkadaşlar kaçtım ama. Arkadaşlar gördünüz mü? Kaçtım ama. Ha, çok korkunçtu. Çok korkmaya başladım ben. Ne yapacağım şimdi? Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Ne yapacağım şimdi? Olamaz. Kaç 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 kaç. Arabama kaçmam lazım. Koyun shaun exe çok kötü saldırdı. Arabam orada beni bekliyor. Arkama da bakmam lazım çünkü her an her yerden gelebilir koyun shaun exe. Kaçmam lazım.
Gördün değil mi?
Arkadaşlar kaçtı.
Biliyordum Ela, orada olduğunu biliyordum.
Gördünüz mü? Kaçtı.
Bak bak bak, şöyle biraz daha gideyim.
Arkadaşlar. Bak bak bak.
Buralara bir yerlere gitti Ela.
Nereye gitti ya? Burası kocaman bir yer arkadaşlar.
Burada bir yerde.
Kocaman bir çiftlik yani. Koyun shaun exe her tarafa gidebiliyor. Her tarafa, her tarafa, her tarafa. Burada ot yiyor arkadaşlar.
Bak araba geliyor, görüyor musun karşıdan?
Bak evet görüyorum arabayı. Arkadaşlar koyun shaun Exe'yi biraz önce gördük biz de zaten. Bakalım 3 defa mı ne gördük ya? Gerçekten yuh arkadaşlar ya. Bayağı bir kez gördük koyun shaun Exe'yi. Koyun shaun exe bizden hiç ama hiç korkmuyor.
Ela burada yok artık ya. Burada yok artık. Baksana her yere baktım, yok artık burada.
Yok mu burada? Nerede o zaman? Evet.
Evet Ela bak, ben ne yapacağım biliyor musun?
Evet burada tamam, konteyner gibi bir evler var.
Buradaki evlerin etrafına bakacağım.
Orası da çiftlik galiba.
Bak kesin bu evlerin içinde birinde.
Onun içinde hayvanlar var. Olabilir yani. O evlerin içinde olabilir. Onur ben hiç bilmiyorum artık nerede olabilir.
İlk bu eve gireyim mi? İlk bu evin içine gireceğim.
Gir bakalım. Evet böyle etrafına bak ama nasıl gireceksin ki?
Aşağı indiriyorum. Bak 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 aşağı indirdim Ela, görmüyor musun bak?
Drone'la mı ineceksin? Evet bayağı aşağı indirdin Onur. Koyun shaun exe kameramıza saldırırsa ne yapacaksın?
Şu an çok aşağı indirdim.
İnme inme.
Çok indirdim çok.
İnme Onur.
Çok indirdim.
Koyun shaun exe bize saldırabilir arkadaşlar.
Bak şu an bayağı yere indim.
Evet şu an koyun shaun exe ile aynı yerdeyiz. Böyle aynı yükseklikteyiz.
Bak bak bak. Şu an her an önümüze çıkabilir, dikkatli ol.
Bir şey söyleyeceğim Onur. Drone kameramızı götürebilir bak koyun shaun exe. Bak drone kamerasını götürebilir bak.
Şu an her an önümüze çıkabilir bak.
Kırılabilir. Bir şey de yapabilir arkadaşlar. Koyun shaun Exe'yi şu an bakın görüyor musunuz? En alttayız böyle şu an. Koyun shaun Exe'yi arıyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Onur yavaş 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 ilerle.
Her an önümüze çıkabilir ha.
Evet ben korkmaya başladım arkadaşlar bakın.
Şu an ben de korkmaya başladım arkadaşlar çünkü her an önümüze çıkabilir.
Çok korktum, çok korkuyorum arkadaşlar. Bakın her an önümüze çıkar.
En dibe indim şu anda. En dipteyim.
Arkadaşlar eğer koyun shaun exe onu görürse yani kırabilir, ne yapabilir biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Evet burada yok evet.
En dipteyim şu anda biliyor musun?
Şu an Onur bildiğiniz bir insan yürümesiyle orada yani öyle en altta. Şu an siz zaten izliyorsunuz. En altta evet bakın şimdi. Evet dön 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 bakalım. Burada yok.
Burada yok.
Ne yapacağız şimdi?
Burada yok.
İleri mi gidiyoruz şimdi?
Bir de diğer tarafa da bakacağım da.
Bir şey söyleyeceğim de biraz beklesem mi böyle yavaş yavaş ilerle bence.
Bekleyeyim mi? Bak her an önümüze çıkabilir ama ha.
Bak bak. Of.
Her an çıkabilir.
Aa! Arkadaşlar çok korkmaya başladım. Onur her an çıkarsa ben çok korkarım.
Hele her an çıkabilir bak, şu an ben de korkmaya başladım.
Ay korkmaya başladım.
Aa, araba geçiyor bak bak araba geçiyor.
Evet araba geçiyor. Ay hiçbir şey yok mu ya?
Bence geçmez yani.
Ay.
Aa! Lan.
Lan kamera saldırdı. Aa, drone'um bozuldu lan. Lan drone'um bozuldu. Arkadaşlar konum bizi böyle bir yere getirdi. Gördüğünüz gibi böyle bir arazinin içine girdik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi her yer böyle arazi. Arkadaşlar buralar falan hep böyle yıkılmış, görüyor musunuz? Bayağı bir kötü olmuş bakın. Buralar bildiğiniz böyle bir kötü olmuş, görüyor musunuz? Bence fazla yaklaşma Ela. Arkadaşlar bu arada kameraman Ela ile beraber geldik. Şu an saati size gösteriyorum. 17.22, saat 5'te geldik. Bakın böyle bir konum bizi böyle bir yola getirdi arkadaşlar. Bu yol nereye gidiyor bilmiyorum ama herhalde bu yol koyun shaun Exe'nin çiftliğine gidiyor arkadaşlar. Orada çiftliğinde koyun shaun Exe'yi göreceğiz herhalde. Şu an arkadaşlar bakın arkamızdan da bir yol var. Biz buradan böyle yürüyerek geldik. Bizi buraya çıkarttı. Oha, burada bir şeyler olmuş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada tahta parçaları falan var. Baksanıza. Burada yılan falan çıkabilir değil mi Ela?
Evet.
Fazla yaklaşmayalım. Evet arkadaşlar gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar yanımızda bir çiftlik var. Büyük ihtimal o çiftlik koyun shaun Exe'nin çiftliği. Şöyle biraz daha yukarı doğru gideceğiz. Şöyle gel gel gizlice gidelim de. Arkadaşlar bu arada saat geç olmadan acilen eve gitmemiz lazım. Çünkü bu koyun shaun Exe zaten biliyorsunuz çok korkunç. Oha! Burada deprem mi olmuş? Arkadaşlar şuna bakın, buralar yıkılmış hep. Bu nasıl? Bu ne ya? Bu yoksa...
Lan işemiş.
Arkadaşlar bu yoksa koyun shaun Exe'nin gizemli iksiri mi yoksa? Şuna bakın. Koyun shaun Exe'nin iksiri herhalde, böyle bir şişenin içine rengi gözüküyor mu Ela?
Evet.
Kamerada arkadaşlar çok değişik bir rengi var. Bakın burada deprem falan olmuş herhalde, baksanıza. Buralarda hep deprem falan olmuş. Bence hızlıca buradan gidelim ya, değil mi Ela?
Evet.
Başımıza her an bir şey gelebilir ve koyun shaun Exe'yi de görebiliriz. Gel hemen şöyle yoldan bir gidelim. Arkadaşlar arkamıza falan da böyle sesleri duydun mu?
Oha.
Sesleri duydun mu Ela?
Evet.
Gel gel.
Oha.
Arkadaşlar koyun shaun Exe'nin sesleri geliyor. Bildiğimiz koyun sesi geliyor, duydun mu? Me me diye koyun sesi geliyor.
Duydum duydum.
Gel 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 şuraya doğru gidelim. Gel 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 koş. Arkadaşlar bu koyun shaun Exe'nin sesi geldi. Demek ki burada yaşıyor. Koyunların sesini duyduk. Demek ki onlar da burada yaşıyor. Bakın biz nereye geldik bilmiyorum ya. Hemen şöyle telefondan konuma bakayım arkadaşlar, bir dakika. Oh! Ya konum nereye gösteriyor Ela? Şuna bakın arkadaşlar. Konum nereye gösteriyor? Biz neredeyiz Ela? Hat çekmiyor herhalde değil mi?
Evet.
Arkadaşlar hat çekmiyor. Bakın. Hat çekmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Burada var ya kaldık. Burada kaldık arkadaşlar. Bakın şu an bu mavi nokta biziz ama gördüğünüz gibi buraya gitmemizi gösteriyor bize. Yolda ilerleyen zamanlarda yolda kapanacak gibime geliyor bence. Neyse ki. Ah, Ela bak yine sesler geldi, duydun mu?
Oha.
Arkadaşlar koyun sesleri geliyor. Bildiğiniz koyun sesleri geliyor ya. Gel gel Ela. Hemen şuna bakalım. Şurada bir şey var diyor. Bu ne lan? Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz? Koyun shaun Exe önümüze çıktı şu anda bakın. Tam o yolun karşısında önümüze çıktı. Bakın şu an bize bakıyor hatta. Görüyor musunuz? Koş koş Ela koş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yolda koyun shaun Exe'yi gördük. Lan bir dakika ya. Arkadaşlar hemen konuma gireceğim. Bakın arkadaşlar şu an tam koyun shaun Exe'nin bulunmuş olduğu çiftlikteyiz. Çiftliğine geldik arkadaşlar. Demek ki çiftlik burası. Zaten daha önce koyun shaun Exe'yi de burada gördük ama kaçtı ne yazık ki. Bizim elimizden kurtuldu ve kaçtı. Şöyle biraz daha gideceğiz. Bakın burada kocaman bir kaya var. Arkadaşlar biz nereye geldik inanın ki bilmiyorum. Konum bizi sadece bir yere getirdi ama bu konum bizi nereye getirdi ben de anlamadım. Sadece koyun sesleri duyuyoruz. Koyun Shaun Exe'nin seslerini duyuyoruz. Neyse gel biraz daha gidelim Ela. Ela sesleri duyuyor musun? Aa, bence daha fazla gitmeyelim değil mi? Ya kapat şu videoyu, gidelim hadi, kapat şu videoyu.
Arkadaşlar drone yok. Kapat bu videoyu, kapatalım.
Kapat.
Arkadaşlar daha fazla koyun shaun exe video.
Oğlum ya drone'um gitti ya.
<gasps> Tamam kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.